Değerli arkadaşlarım, hepinize tekrar merhabalar. Umarım çalışmalarınız iyi gidiyordur. Umarım her şey yolundadır. Sınav tarihinin ileri alınmasını umarım hazmedebilmişizdir. Sizden ricam, eğer derslerimden bir karşılık alıyorsanız kanala abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza benden bahsetmeniz olacak. Peki hocam, bugün ne yapacağız? Bugün sizle beraber Hicks ve Slutsky analizi yapacağız. Öncelikli olarak Hicks analizinden bahsetmek istiyorum. Hicks analizinden bahsedeceğim. Akabinde Slutsky analizinden bahsedeceğim. Ancak bunların matematiksel modellemelerini değil, geometrik anlatımlarını yapmaya çalışacağım. Üzerinde durmaya çalışacağım esas husus, esas unsur bu olacak bugün için. O halde buyurun isterseniz derse geçelim. Bakalım Hicks analizi dediğiniz şey neymiş? Bir malın fiyatı değiştiğinde bu malın talep edilen miktarı değişmektedir. Bunun ne kadarının ikame etkisi, ne kadarının gelir etkisinden kaynaklandığını ayrıştırabilmek için geliştirilmiş bir analizdir diyor kendisi. Bakınız burada malın fiyatındaki düşüşün tüketicinin reel gelirinde meydana getirdiği artışın tüketiciden bir an için geri alındığını, yani bir an için telafi edildiğini ve reel gelirin başlangıç düzeyinde sabit olduğu varsayılır. Böylece malın talep edilen miktarında reel gelir sabitken meydana gelen değişme ikame etkisi, toplam etki ile ikame etkisi arasında kalan fark da gelir etkisidir denmiş. Reel geliri sabit kabul edebilmek için hayali bir bütçe doğrusu ya da telafi edilmiş bir bütçe doğrusu kullanılır. Bu doğru ikinci bütçe doğrusuna paralel ancak daha solda çizilir. Ve aynı zamanda şunu da eklemek gerekir. Önemli. Bu hayali bütçe doğrusu, telafi edilmiş bütçe doğrusu birinci kayıtsızlık eğrisine teğet olacaktır. Şimdi arkadaşlar böyle söyleyince hikaye çok zor. Ama çizerek anlatınca daha kolay. İsterseniz buyurun çizime geçeyim. Şimdi normal üstün bir mal için Hicks analizi yapacağız. Normal üstün malda ilk bir hatırlatmamı yaparak başlayayım. İkame etkisi negatifti. Toplam, özür diliyorum, gelir etkisi negatifti ve son olarak da toplam etki negatifti. Bunun anlamı şuydu. Eğer fiyat düşerse, tekrar ediyorum, malın fiyatı düşerse ikame etkisi negatif olduğu için miktarı arttırır. Gelir etkisi miktarı arttırır. Toplamda da bu ikisinin vektörel toplamıyla miktar artardı. Burada yine bir hatırlatma yapmalıyım. O da şu. Tüketici dengesi nasıl sağlanırdı? İki mal tüketen bir tüketici için. İlk olarak eksenlerde iki mal yani X ve Y varken Bütçe kısıtıyla, bizim bütçe kısıtımızla ki buna müsaadeniz olursa birinci bütçe kısıtı demiş olayım. Bu birinci bütçe kısıtıyla birinci kayıtsızlık eğrisinin şu siyahla gösterdiğim birinci kayıtsızlık eğrisinin birbirlerine teğet oldukları A nokta tüketicinin denge noktasıdır. Bu noktada tüketici X malından X1, Y malından daha keza Y1 kadar mal tüketerek dengeye gelmektedir diyebiliriz. Umarım buraya kadar anlaşılmayan bir husus ya da hoşunuza gitmeyen bir nokta yoktur. Eğer X malının fiyatı düşerse, tekrar ediyorum, X malının fiyatı düşerse, X malının fiyatının diğer değişkenler sabitken elbette ki X malının fiyatının düşmesi şöyle bir sonuç doğurur. Bizim bütçe kısıtımız birinci konumdan ikinci konuma hareket eder. Yani yatıklaşır diyebiliriz. Şimdi birden ikiye hareketin sebebi nedir deseydim ve söz konusu X malının fiyatının düşmüş olduğunu biliyoruz. Ki bunu ikinci ünitede tüketici dengesini anlatırken üzerinde durduğumuzda hatırlamanızı da sizden rica etmiş olayım. Peki bu ikinci durumda tüketici dengesi nerede sağlanmış? İkinci bütçe doğrusuyla ikinci bir kayıtsızlık eğrisinin birbirine teğet oldukları B noktası bizim yeni denge noktamız. Bu B noktasında X malının tüketimi X1'den X2'ye artmamış mı? Aynen öyle. O zaman tüketicinin X malının fiyatı düştüğünde tükettiği mal miktarı X1'den X2'ye artmıştır. İşte zaten biz buna toplam etki ya da fiyat etkisi diyoruz. Malın fiyatı düştü, miktarı arttı. O zaman toplam etki, tekrar ediyorum, toplam etki negatiftir. Ben o zaman şöyle söyleyebilir miyim? A noktasındaki dengeden B noktasındaki dengeye hareket etmişsem bunun nedeni, bunun ismi toplam etki olacaktır. Fakat benim buradaki varlık sebebim gelir ve ikame etkilerini ayrıştırabilmek. Tekrar ediyorum. Gelir ve ikame etkilerini ayrıştırabilmek. Bunu ayrıştırabilmek için Hicks telafi edilmiş hayali bir bütçe doğrusu kullanıyor. Bu hayali bütçe doğrusu ikinci bütçe doğrumuza, yani kırmızıyla çizdiğim bütçe doğrumuza paralel ancak daha solda ve dikkat, siyahla gösterdiğim birinci kayıtsızlık eğrimize, nitekim bakın kırmızıda çizdiğim ikinci kayıtsızlık eğrisiydi, siyahla çizdiğim birinci kayıtsızlık eğrisidir. Birinci kayıtsızlık eğrisine tek bir noktada teğet olacak hayali bir bütçe doğrusu. İşte bakın bu bütçe doğrusunu şuraya Şu şekilde yerleştirdiğimizi varsayın. Bunu pek beceremedim. O yüzden bir kere daha geri aldım. Daha kötüsünü çizmek için. Beni tanıyanlar bilir bunu. Bakınız ne oldu? İkinci bütçe doğrusuna paralel ancak biraz daha solda. Solda değil mi? Aynen öyle. Ve bakın dikkat. Şuradaki C noktasında birinci kayıtsızlık eğrisine teğet olacak hayali bir bütçe doğrusu çizdim. A noktasında tüketilen miktar x1'di. Peki C noktasında tüketilen miktar nedir derseniz, C noktasında tüketilen miktar şöyle göstermiş olayım. Aşağı doğru indiriyorum bunu da. X üssü olsun. İşte bu yeşille gösterdiğim, çok şık da çizemediğimi şu an için fark ettim. Ancak bunu düzeltmeye kalkarsam daha kötü sonuçlar doğuruyor. Dolayısıyla böyle kalsın. Şu yeşille çizdiğim hayali bütçe doğrusu, tekrar ediyorum. Bu hayali bütçe doğrusu ki Hicks buna telafi edilmiş de diyor. Telafi edilmiş bütçe doğrusu da diyor. Evet. İşte bakınız. C noktasından yani yeşilden kırmızıya doğru gitmek sanki bizim bütçe doğrumuzun sağa doğru kayması değil mi? Evet. Bizim bütçe doğrumuz ne zaman paralel biçimde sağa doğru kayardı? Gelir arttığında. O zaman C noktasından yani x üssünden B noktasına yani x2'ye hareketin nedeni nedir diye sorarsanız, x üssünden x2'ye hareketin nedeni sanki reel gelir artmış gibi değil mi? Bu nedenle bunun adı gelir etkisidir arkadaşlar. O halde bizi C'den B'ye götüren şey ne? Gelir etkisi. Peki A'dan C'ye götüren şey ne? Tekrar ediyorum. A'dan C'ye götüren şey ne? Toplam etki ikame ve gelir etkilerinin toplamından oluştuğuna göre ve C'den B'ye de bizi gelir etkisi götürdüğüne göre A'dan C'ye hareketin nedeni, yani A noktasından C noktasına başka bir ifadeyle X üssünden, özür diliyorum, X1'den X üssüne götüren şeyin adı ikame etkisidir. İkame etkisidir. Ve bizi C noktasından alıp B noktasına taşıyan başka bir ifadeyle X üssünden alıp X2'ye götüren şey de C noktasından B noktasına, yani X üssünden alıp X2'ye götüren şeyin adı da gelir etkisidir değerli arkadaşlarım. İşte bakın ne oldu? İkame ve gelir etkileri bir araya geldi. Toplam etkiyi göstermiş oldu.
Umarım bunu size izah edebilmişimdir. Şimdi burada dikkatinizi çekmesini umut ettiğim bir şey var. O da şu. Bildiğiniz gibi bir kayıtsızlık eğrisi üzerindeki her noktada tüketicinin sağladığı fayda düzeyi aynıdır. A ve C aynı kayıtsızlık eğrisi üzerinde, yani birinci kayıtsızlık eğrisi üzerinde değiller mi? Evet öyle. O zaman A'dan C'ye hareket edersek bizim fayda düzeyimizde bir değişiklik olur mu? Hayır, olmaz. O zaman soru şu. Bizi A'dan C'ye götüren ikame etkisi değil miydi? Evet. İkame etkisi faydayı etkiler mi? Hayır, etkilemez. Kime göre? Hicks'e göre. Hicks'e göre ikame etkisi fayda düzeyini etkilemez. Faydayı etkileyen tek unsur nedir diye soracak olursanız Hicks'e göre fayda düzeyini etkileyecek tek unsur gelir etkisidir. Tekrar ediyorum. Fayda düzeyini etkileyecek tek unsur gelir etkisidir diyor. Kim söylüyor bunu? Bunu söyleyen kıymetli arkadaşlarım Hicks'tir. Dolayısıyla ikame etkisinin fayda düzeyi üzerinde bir etkisinin olmadığını, sadece gelir etkisinin faydayı etkilediğini söylüyor. Ben size burada normal üstün bir mal için Hicks analizi yaptım. Çok kafanızı karıştırmak istemem ama arzu ederseniz bir de dönüp dikkat, Giffen mal için Hicks analizi yapalım. Bakalım becerebilecek miyiz? Şimdi Giffen mal için, tekrar ediyorum, Giffen mal için Hicks analizi. Bir kere Giffen mallarda toplam etki, ikame etkisi ve gelir etkisi nasıldı? Bunu hatırlatayım. Tüm mallarda olduğu gibi Giffen malda da ikame etkisi negatiftir. Ancak gelir etkisi her Giffen mal muhakkak bir düşük mal olduğu için pozitiftir. Peki toplam etki nedir Giffen mallarda? Pozitif gelir etkisi negatif ikame etkisinden baskın olduğu için toplam etki de Giffen mallarda pozitif çıkar. Yani siz malın fiyatını düşürürseniz, toplam etkiden bahsediyorum, tüketilen mal miktarının da azalması beklenir.
Peki ben bunu nasıl grafikleştireceğim? Buyurun şimdi bununla ilgili çalışalım. Daha doğrusu elimizden geleni yapalım. Zira çok güzel çizemiyorum. Y malı var. X malı var. Evet. Birinci bütçe kısıtımız var. Aynen öyle. Bir de birinci kayıtsızlık eğrimiz var. Pekala hocam. Bu da birinci kayıtsızlık eğrin. A noktasında dengeyi sağladın. A noktasında X malından X1, Y malından önemi yok ama Y1 kadar tüketerek dengeye kavuştun. Pekala şimdi ne olacak? Şimdi X malının fiyatı düşmüş olsun. X malının fiyatı düşecek olursa benim bütçe kısıtım bundan etkilenip birinci durumdan ikinci duruma hareket etmez mi? Evet hocam, benim bütçe kısıtım birinci durumdan ikinci duruma hareket eder. Ancak yeni denge noktası nerede oluşur? Bakınız yeni denge noktası Giffen malda olduğumuzu unutmayın. İkinci bir kayıtsızlık eğrisiyle, bu arada birinci kayıtsızlık eğrisinin adını koymayı unutmuşum. Siyahla çizdiğim birinci kayıtsızlık eğrisi. Peki. İkinci bir kayıtsızlık eğrisiyle bakınız B noktasında oluşmuş. Ve tüketilen mal miktarı X1'den X2'ye düşmüş. İşte bu malın fiyatı düşmesine rağmen X1'den X2'ye tüketilen miktar da azalınca toplam etki ne olmuş? Pozitif olmuş. Peki hocam, bunu anladım. İkame ve gelir etkilerini nasıl ayrıştıracaksın? Değerli arkadaşlarım, biz Hicks analizinde ikinci bütçe doğrusuna paralel ancak daha solda ve ilk kayıtsızlık eğrisine tek bir noktada teğet olacak hayali bir bütçe doğrusu çizmeli miyiz? Evet. Bakın hayali bir bütçe doğrusunu çizdim. Hoş olmadı. Tekrar çiziyorum. Hayali bir bütçe doğrusunu çizdim. Yine hoş olmadı da artık idare edivereceğiz. Etmiyoruz yahu. Bu bir izzeti nefis meselesidir diyoruz ve bir kere daha zorluyoruz. Pekala. Hayali bütçe doğrusunu gördünüz mü? Evet, bu yeşille çizdiğim bizim hayali ya da telafi edilmiş bütçe doğrumuz. Buna telafi edilmiş bütçe doğrusu dedim. Şimdi birinci kayıtsızlık eğrisine C noktasında teğet değil mi? Evet hocam, C noktasında teğet. Bu C noktasında X'in tüketim miktarı yeşille işaretlediğim X üssü kadar olmasın mı? Olsun hocam. O zaman şimdi soru şu. Ben X1'den X üssüne hangi etkiyle gittim? Yani başka bir söylenişle A noktasındaki dengeden C noktasındaki dengeye, A'dan C'ye, kısaca X1'den X üssüne neden gittim? Bunun nedeni ikame etkisidir. Pekala hoca, ikame etkisini anladım. Sonra C'den C noktasından B noktasına, yani X üssünden, bakın yeşille gösterdiğim X üssünden, kırmızıyla gösterdiğim X2'ye kadar neden geri döndüm? İşte bunun nedeni de gelir etkisidir. O halde C'den B'ye hareketin nedeni de, yani X üssünden X2'ye hareketin nedeni de gelir etkisidir. Gelir etkisi pozitif mi? Evet. Bakın niye? Fiyat düşmesine rağmen miktarı X üssünden alıp X2'ye kadar geri çekti. O nedenle gelir etkisi pozitif. Ancak ikame etkisi <clears throat> malın fiyatı düştü. Miktarı da X1'den X üssüne çıkartmıştı ya. İkame etkisi negatif. Fiyat düşünde gelir arttırdığı için. Peki toplam etki nerede? Toplam etki yani dışarıdan baktığınızda denge A'dan B'ye taşınmadı mı? Aynen öyle. O zaman A'dan B'ye, X1'den X2'ye harekete biz toplam etki diyoruz. Ve bu toplam etki de nasıl? Fiyat düşmüş olmasına rağmen miktar da bakın X1'den X2'ye azaldığı için burada toplam etki de pozitif. Pozitif gelir etkisi negatif ikame etkisine baskın çıkmış bir tür düşük maldayız. Nerede? Giffen malda. Ve Giffen malın talebi de nasıl görünür derseniz, malın fiyatının P1 olduğunu varsayacak olursanız. Burada talep çiziyorum bakın artık fiyat ve miktar eksenleri var. İlk durumda fiyat P1 iken biz X malından X1 kadar tüketiyorduk. Aynen öyle. Bakın şuradaki X1'den bahsediyorum. Sonra malın fiyatı P1'den P2'ye düşmüş. Biz bütçe doğrumuzu 1'den 2'ye bu nedenle getirdik. Malın fiyatı P1'den P2'ye düşmüş olmasına rağmen tüketilen mal miktarı X1'den X2'ye azalmış. Bu da bir diğer nokta. İşte bu iki noktadan geçen talep benim alışılagelmiş Marshallgil talebimdir. Ve bakınız sonuç olarak nereye varmış olduk? Pozitif eğimli bir talep çizdik. Alışılmışın dışında bir talep çizdik. Bu da talep kanununa uygun olmayan Giffen bir malla uğraştığımızın kanıtı oldu.
Değerli arkadaşlarım, umarım size Hicks analizini izah edebilmişimdir. Zira Hicks analizi bu kadar. İki tane malı yapmadım. Bunlar normal düşük mallar ve talebin fiyat esnekliğinin sıfır olduğu mallar. Bu iki topu da size bırakmış olayım diyorum ve Slutsky analizine geçiyorum. Slutsky analizi Hicks'ten tarihsel olarak daha öncedir. Hatta Hicks 1930'larda yaptığı analizi 1800'lerin sonlarında, belki 1900'lerin başlarında ilk defa yapan Slutsky'ye atfetmiştir. Ve daha düzlemsel, daha matematikseldir. Bunu da bilmenizi isterim. Şimdi bakıyoruz ve Slutsky analizine geçiyoruz. Peki Slutsky analizinde ne var? Bir malın fiyatı değiştiğini, fiyat <laughs> yukarıda yanlış yazmışım. Bir malın fiyatı değiştiğinde bu malın talep edilen miktarı değişmektedir. Bunun ne kadarının ikame etkisi, ne kadarının gelir etkisinden kaynaklandığını ayrıştırabilmek için geliştirilmiş bir analizdir. Slutsky yaklaşımında malın fiyatının düşmesinin tüketicinin reel gelirinde meydana getirdiği artış ya da artış fayda yerine nominal gelirin satın alma gücü başlangıç düzeyine sabit olarak telafi edilir. Hayali bütçe doğrusu ilk denge noktasından geçecek biçimde çizilir. Şimdi anlatımı biraz karışık ama bunu eğer normal üstün bir mal için size Slutsky analizi anlatacak olsaydım daha rahat anlayabilirdik. Nasıl? Bakınız arkadaşlar, hikaye şu. Normal üstün bir maldayız ve normal üstün mal için eksenleri çizdim. Yatay eksende X malı var, dikey eksende Y malı var. Hemen bir hatırlatma. İkame etkisi normal üstün bir malda negatif. Gelir etkisi negatif. Toplam etki negatif değil mi? Evet hocam, aynen öyle. O zaman ben ilk durumda şöyle bir birinci bütçe doğrumu çizeyim. Bu benim birinci bütçe doğrum. Şu da benim birinci kayıtsızlık eğrim. Tüketici başlangıçta X malından X1, Y malından da Y1 kadar tüketerek dengede mi? Evet hocam, aynen öyle. Sonra bir şey olmuş ve her ne olmuşsa benim bütçe doğrum birinci durumdan ikinci duruma, dikkat, birinci durumdan ikinci duruma taşınmış. Bu arada şu birinci kayıtsızlık eğrisinde ismini koyalım. Peki. Yeni denge nerede? Yeni denge de ikinci bir kayıtsızlık eğrisiyle, ikinci kayıtsızlık eğrisiyle ikinci bütçe kısıtının birbirine teğet olduğu B noktasında sağlanmış ve tüketicinin tükettiği X malı miktarı X1'den X2'ye artmış. Bu X1'den X2'ye, yani A'dan B noktasına tüketilen malın X1'den X2'ye çıkmasına Slutsky'de toplam etki demiş. Umarım buraya kadar herhangi bir sıkıntı yoktur. Peki ikame ve gelir etkilerini nasıl ayrıştırmış?
Slutsky de telafi edilmiş hayali bir bütçe doğrusu kullanıyor. Ve bu bütçe doğrusu kırmızıyla çizdiğim ikinci bütçe doğrusuna paralel ve daha solda. Tek fark ne biliyor musunuz? Tek fark. Çizdiğiniz bu daha soldaki bütçe doğrusu direkt olarak A noktasını keserek geçiyor. Yani birinci denge noktası olan A'dan A'yı keserek geçiyor. Hicks'te ne vardı? Hicks'te şu vardı. Birinci kayıtsızlık eğrisine teğet oluyordu. Ama burada denge noktasını keserek geçiyor. O zaman ben bu telafi edilmiş bütçe doğrusunu, yani ikinci kayıtsızlık eğrisine paralel ancak daha solda çizdiğim bunu A noktasının üzerinden geçiriyorum arkadaşlar. Dikkat. Evet, geçirdim. Bakın tam olarak nereden geçiyor bu da? Tam olarak A noktasından geçiyor. Peki etkiler nerede? İşte etkileri göstermek için Slutsky üçüncü ve hayali bir kayıtsızlık eğrisi daha kullanıyor. Bakın şöyle başlayayım. Yeşille çizdiğim hayali ve üçüncü bir kayıtsızlık eğrisi daha var. İşte bu üçüncü ve hayali kayıtsızlık eğrisi devreye giriyor. Bu hayali kayıtsızlık eğrisi hayali bütçe doğrusunu hayali bütçe doğrusuna daha doğrusu nerede teğet oluyor? Hayali bir C noktasında teğet oluyor. İşte bu C noktasında işaretlediğinizde X malı tüketimini X üssü diyorsunuz. Şimdi X üssünden X2'ye hareketin adı aslında bakın ne oldu? Yeşilden kırmızıya gittiniz. Sanki gelir artışı bizi C'den B'ye götürmüş gibi oldu. İşte buna gelir etkisi diyor. Dikkat, buna gelir etkisi diyor. Kalan X1'den X üssüne olan kısma da ikame etkisi diyor. O halde A'dan B'ye toplam etki. Evet hocam, A'dan B'ye toplam etki. Ancak A'dan C'ye, yani X1'den X üssüne ne götürdü bizi? Dikkat, ikame etkisi. Peki hoca bizi X üssünden X2'ye, C noktasından B noktasına ne götürdü? C noktasından B noktasına. Yani X üssünden X2'ye götüren şeyin adı da gelir etkisidir.
Hicks analizinde ikame etkisi fayda düzeyini etkilemiyordu. Neden? Çünkü hem A hem de oradaki C noktaları aynı kayıtsızlık eğrisi üzerinde kalırken burada hem gelir hem de ikame etkileri, her iki etki de fayda düzeyini etkilemektedir. Niçin böyle söyledim? Kıymetli misafirler. Çünkü burada üçüncü ve hayali bir bütçe, özür diliyorum, hayali bir kayıtsızlık eğrisi daha var. Ve bakın birinciye kıyasla orijinden biraz daha uzak. Çizdiğiniz kayıtsızlık eğrisi de orijinden ne kadar uzaklaşırsa, tekrar ediyorum, çizdiğiniz kayıtsızlık eğrisi orijinden ne kadar uzaklaşırsa doğal olarak sizin fayda düzeyiniz de o kadar artar. Yani kırmızıda çizdiğim ikinci kayıtsızlık eğrisinin faydası en yüksek. Ondan daha az olan üçüncü hayali kayıtsızlık eğrisi, faydası en az olan, orijine en yakın olan da siyahla çizdiğim birinci kayıtsızlık eğrisi olmaktadır. İşte bu temel farklardan bir tanesidir ve önemlidir kıymetli dostlarım. Slutsky analizinin Hicks analizinden farkını göstermeye çalıştım. Özünde elimden gelen her hususu çok da uzatmadan, çok da kafanızı karıştırmadan sizinle paylaşmak istedim. Umarım karşılığını alabildiğiniz bir ders olur. Giffen malı çizmedim, normal düşük malı çizmedim, talebin fiyat esnekliğinin sıfır olduğu malı çizmedim. Artık bunlar da size ödev olarak verilmiş olsun ve takıldığınız bir nokta olursa lütfen bana dönün, çizemediğinizi belirtin. İcap ederse başka bir videoyla bunları da çizmeyi size gösteririm. Size bunu çizdirirler mi? Sağlam bir yazılı sınav haricinde çizdirmezler. Ancak iktisadın mantığını anlatabilmek adına ben üzerinde durmak istedim. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki ünitemizde arzı ve arz esnekliklerini anlatacağım. Akabinde de soru çözümüne sonunda başlayacağız. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar. Bu arada işte biliyorsunuz, abone olun vesaire vesaire. Kendinize dikkat edin.